Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz ben bu sebeple Brawl Stars'a gelen detayları inceleyeceğiz. Evet, şu an Lord Enzel belki şu an çekiyordur ama ben Lord Enzel'den bak, Lord Enzel'den hızlı çekmeye başladım. Çünkü Lord Enzel hızlı atıyor detay videolarını. Ben de Brawl Stars'ta seri başlayayım detay diye ama Lord Enzel'in fark etmediği detaylar. Öyle bir seri. Yani güzel bir seri olacağını umuyorum. Ya çekil. Hayır. İptal. Dostluk maçına girince ilk olarak gördüğünüz gibi böyle şeyler çıktı. Botları aktif edemiyorum. Edebiliyorsunuz, aktif edemiyorsunuz bile. Ve yeni haritalar geldi. Mesela yılan dükkanı geldi. Mesela hediye kutusu geldi. Başka elmas kapmacada galiba bir şey, fırtınalı çayır yeni galiba. Oo, bayağı güzelmiş. Bir hemen bir bakalım. Bir şey soracağım. Şunu merak ettim ben. Benim takım arkadaşım olmasın. Acaba ne olur? Acaba böyle bir şey olursa ne olur? Çok merak ettim. Oynayabiliyor mu? Oha. Burada şey logosu değişti. Orada detaylar var. Bir haritayı incelemek istiyorum ama. Kalan takım sayısı. Hiçbir takım yok ama tek. Bildiğin tek. Sonata mermisi mi uzamış? Yok. Öyle geldi bana. Yeni harita değişik biraz. Baya değişik. Yoksa bu yeni gelmedi mi? Ben ilk kez mi görüyorum? Şöyle şey var. Böyle çalı. Ha, bu çalılar hemen gider gaz. Bu çok değişik geldi lan. Oha. Gerçekten çok garip. Baya garip. Baya garip. Yani neyse, ikinci detayı geçelim. Birinci detay yok. Detay değil bu. Boş verin. Detay değildi. Bir an gittim ha. Şimdi gördüğünüz gibi böyle bir logo var. Bak şu elimizde 8 bit fotoğrafı var. Gören var mı? Dur bir daha şöyle yapalım. Bak bak şurada şurada. Hemen baksana şurada. Şurada Poco var bu arada, yeni gelen kostüm. Yani bu Poco da yeni gelebilir. Hatta şurada Spike'ın çorabı var. Şurada yeni gelen Poco ve Sandy, yeni Sandy gelebilir bak. Bir daha. Bak şurada bir tane Sandy kostüm var. O da gelebilir diye düşünüyorum. Neyse. Hadi farklı bir detaya geçelim. Evet arkadaşlar, detaya geçtik ve detay. Bakın hiç düşman yok şu an. Öyle şey alardım. Gördüğünüz gibi şurada bir tane ayı var. O ayı Nita'nın ayısı ve yüzünde Sprout'un maskesi var. Ne garip. Yani çok garip bir detay. Orada yani güzel bir detaydı. Neyse detaya geçelim. Detay şöyle bir detay. Hemen göstereyim. Heh. Dur. Neredeydi o? Heh, şu birazcık ilerideydi. Bu arada bizimkiler de yük toplu. Hiç düşman yok ama.
Ha, detay şurada. Burada Brawl Stars'ın logosu değişti. Bakın gördüğünüz gibi burada televizyon var. Burada Brawl Stars logosu değişip duruyor şöyle. İlk Brawl Stars'ın çıktığı logo, yani yeni gelen şeyler, hatta şurada televizyonlar var. Böyle şeyler oluyor. Neyse 3. detaya geçelim. Ve geçtik ama ben bir yeni tura başlatacağım. Bizimkiler topladı. Bak kapatma düğmesinden bütün diğer şeyleri topladık. Eğer sadece sen olursan başlatamıyorum. Çünkü detaylar bitmedi. Hemen üstü bir çıkalım. Burada detaylar çok fazla var yani bu haritada. Şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada ama önde oluyor, bu arkada olmuyor. Dördüncü detayımız bu. Gördüğünüz gibi burada maske var. Ve şöyle çıktığınızda gördüğünüz gibi şuradaki Spike'da El Primo'nun maskesi var. Şöyle mobizen nerede? Tam şurada. Bak şurada El Primo'nun maskesi var. Herhalde Spike bu maskeyi El Primo'nun maskesini taktı gibi düşünüyorum. Yani öyle gibi düşünüyorum. Neyse 5. detaya geçelim hemen. 5. detay ise şurada hani Poco var. Ve durdur. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi ne yaptınız ya? Ve dur bir dakika. Hemen göstereyim. Bizim botlar gol attı. Ve durun bir. Gördüğünüz gibi şurada Poco'nun gitarı var. Ya bir gol atmayın. Bir gol atmayın. Bir daha yapalım. Bir daha bakacağız. Bir gol atmayın ama ya. F. Bir gol atmayın. Oyuncu sayısını azalttım. Çok gol atıyorlar. Abi sen orada cebeleş. Bakın şurada gördüğünüz gibi gitar var. Yani işte bu bağlantı nerede kuruluyor ben de bilmiyorum ama. Kaçıncı detay bilmiyorum ama bir altı detay falan. Aynen 5. detay bu. 5. detay da böyleydi. Bayağı bir garip bu arada. Bayağı bir garip hatta. Baksana şunu. Neyse 5. detay da bu kadar. Ve arkadaşlar 6. detay ise burada yine şurada gördüğünüz gibi yanıp sönen bir telefon var. Bakın bir daha yanıp sönsün. Bak. Bak emzi sprey var. Kartın talaları var. Kartları var.
Bu arada fark etmediyseniz burada da Colette'in günlük kitabı var. Ve burada da telefon var. Emzi telefonu. Kesinlikle Emzi telefonu. Spike çorapları paket paket var. Bilezik var. Ne bileyim bayağı bir şey var işte. Bu da 6. detaydı. 6. detay birazcık garip. Ama böyle malzemeler işte çok saçma. Bu arada kim bana ateş etti? Evet. Ateş etmeyin. Neyse arkadaşlar bu detay da bu kadar. Bu arada Emzi telefonuyla aynı mı? Bir bakalım. Emz, M, Z, M, Z, M, Z, M, Z. Sprey ile telefonu da aynısı. Aynı sahibi. Baksın zaten bu detayı biliyorsunuz Lord Enzel'den. Şurada Poco var. İnşallah Lord Enzel bu detayı benden önce video atmaz. Hadi diğer. Ve diğer detay ise gördüğünüz gibi şurada Gale var. Gale işte Gale var. İşte Gale kıyafeti var işte orada. Ve Gale'e de bakalım. Öyle bir şekil var Gale'de. Gördüğünüz gibi orada bir tane kıyafet vardı. Ve Gale'e bakalım.
Never too old to be a bit bold.
Bak şapkasının aynısında bir şapka. Şapkasının aynısında o şey var. Çok saçma biliyorum. Yani bunun kıyafeti de var ama kıyafeti üstünde değil gördüğünüz gibi. Şapkasında o aynı işaret var. Hatta yanakları da öyle anlaşılmış. Bu da 7. detaydı. 7. detay bence güzel bir detaydı. Hatta yine bakabilirsiniz görmediyseniz. Görmeyenler belki vardır ama sanmıyorum. Gördüğünüz gibi şurada. Şurada. Şurada hemen. Biriniz bakın şöyle haritanın yanına. Görebilirsiniz. Neyse. Hadi 8. detaya. Evet arkadaşlar diğer detayımız da. Ya bir kol çekilebilir misin? Orada detay. Ya bir kol çekil. Kol. Ya kol ya bir çekil, detay göstereceğim. Video. Çok ya siz kaşındınız oğlum. Siz çok kaşındınız ama. Göstermiyorum detayları ya. Heh. Şöyle bir yana gideceğiz. Burada ben çok yavaş Frank'i seçmeyeceğim. Bak tam yanımda şu gördüğünüz gibi Colt Ranch var. Ve bu farklı bir haritada daha var. Hemen göster. Arkadaşlar o haritayı bulamadım ya. Şu haritada olması lazım değil miydi? Şu Colt Ranch yazan yer. Maalesef yok.
O Colt Ranch yazıyor ya o sayfada ama onun da aynısı bir haritada da var ama bulamadım onu. Gerçekten yok. Gerçekten bulamadım. Bilmiyorum, bulamadım arkadaşlar. Neyse, Lord Enzel'in videosunda var o. He arkadaşlar, buldum bak. Şu video. Şu videoda gördüğünüz gibi Colt Ranch. İşte bu aynı defterde de vardı fark ettiğiniz gibi, değil mi? O kitapta da vardı ve bu da ilginç bir detaydı. Bayağı ilginç ve 9. detaya geçelim. Arkadaşlar diğer detay ise girişle alakalı. Gördüğünüz gibi hızla. Bak bak bak, kalp var. Şurada kalp var. Gördünüz mü? Bak hemen açılsın. Şurada gördüğünüz gibi kalp var. Kalp. Kalp ne alaka? Abi kalp ne alaka harbiden? Kalp var. Kalp gerçekten değişik. Orada sarı bir kalp var bildiğin. Orada sarı bir kalp. Şurada. Ne kadar saçma. Ne kadar, neyse son detaya geçelim, 10. detaya. İnşallah Lord Enzel detay videosunu ben videodan önce atmaz. Amin. Ve arkadaşlar son detay ise bakın şurada El Primo balonları var. Çok saçma. El Primo balonları niye var orada? Bayağı bir saçma. Neyse video buraya kadar. Belki de bunun balonları, bir sürü Spike balonu var. Hemen gidelim, başka bir yerde balon var mı? Bir kal ateş etmesin olmaz değil mi? Yani hiç yani. Kal vurmayacağım ya. Zaman kaybederim. Zaman kaybederim. Farklı yerde balon var mı diye bakacağım. Yoksa aynı balon var. Hiç balon yok. Çok değişik. Bayağı değişik. Bu arada şurada savaş kutusu var yani. Bu da bir detay olsun. 10 detay ama. Neyse farklı detaylar vardı. Bence garip bir detay oldu. İnşallah orada size de gelince detay videosunu yaparım. Ama orada genellikle detay videolarını akşam yapıyorum. Neyse hepinizi seviyorum. Kendinize bakın. Videoma like atmayı lütfen çabuk ol. Çünkü bu videonun hazırlaması ben kestim için yani bir saat falan sürdü. Yarım saat ama 11 dakika video olacak. Neyse hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve abone olun ki 100 video hemen gelsin. 100 abone özel. Neyse hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yorum yapın. Okuyacağım. Kalp atacağım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bu arada video 12 olsun öyle kapatacağım. Bay bay.